Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle odaklanabilmenin ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi çalışmalarımızda biz hep bir şeye odaklanalım, onu iyice hissedelim diyoruz. Şimdi bir şeye odaklanmadan onu hissedemezsiniz. Öncelikle bir e, düşünceye odaklanmamız gerekiyor ki tüm duyularımızı kullanalım ve o düşünceyi içselleştirelim. Ama şunu e, söylemek istiyorum. Biz standart bir insan zihninden bahsediyorum. Dakikada sekiz ile on iki kez dikkatimiz dağılıyor. Yani bir şeye dikkatimizi verdiğimizde bir dakika boyunca diyelim ki e, örneğin önünüzde bir kalem var. Kaleme şöyle bir dakika kurun saatinizi. Bir dakika boyunca bakmaya çalışın. Emin olun ki o bir dakika boyunca sadece oraya odaklanamayacaksınız. Aklınıza başka şeyler gelecek, bir anda kalem dışında düşünceler gelecek, e, dikkatiniz dağılacak. E, maalesef böyle. Şimdi bu çalışma e, sizin biraz odaklanmanızı artıracak ve e, bizim her zaman söylediğimiz on yedi saniye odaklandığımızda bir enerjinin açığa çıkışından bahsediyoruz. Yani yoğunlaşan bir enerjinin atom altı parçacıkları oluşturmasından bahsediyoruz. O yüzden on yedi saniye kuralı veya en aşağı bir on yedi saniye odaklanmanız gerekiyor. Bu bilimsel bir takım araştırmalar sonucu insan zihni üzerinde. Şimdi ben size bir çalışma yaptıracağım. Bakalım ne kadar odaklanabileceğiz ve bunu da kendinizi test etmek adına en azından dikkatinizi ne kadar verebiliyorsunuz onu göreceksiniz. Bunu ne kadar süre artırabilirsek saniye saniye o kadar odaklanmamız da etkili olacak ve hayallerimizde belki de bugüne kadar neden olmuyor dediğimiz sorunun cevabı çıkacak karşımıza. O zaman e, şimdi sizlerden gözlerinizi kapatmanızı ve sadece kırmızı bir noktaya odaklanmanızı istiyorum. Kırmızı bir nokta. Yani bunu bir perdenin üzerinde bir nokta olarak yapabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız kırmızı bir noktaya odaklanın. Ben tamam deyince kadar bakalım kaç kez dikkatiniz dağılacak.
Tamam. Şimdi sadece on yediye kadar saydım içimden. Bakın bir dakika bile değil. Kendinizi test edin. Odaklanmanız gereken süre buydu. Aşağı yukarı tabii ki odaklanırken gözleriniz kapalı olduğu için saniyeyi fark etmezsiniz, görmezsiniz. Ancak odaklanmanız gereken bir süre bu. Pür dikkat, bütün dikkatiniz orada olmalıydı. Bilmiyorum, kendinizi test edin. Kaç kez oradan dikkatiniz dağıldı. Şimdi bunu adım adım yapacağız. Her defasında belki de hani, e, beş kez, altı kez dağılıyorsa dört keze nasıl düşüreceğiz? üç keze nasıl düşüreceğiz? Önemli olan pür dikkat, keskin böyle bütün odak noktamı nasıl verebilirim? Hadi tekrar gözler kapalı olsun. Bu kez turuncu bir nokta hayal edin ve ona odaklanın. Tamam. Yine aşağı yukarı bir, e, odaklanmanız gereken bir süre verdim. Gene kendinizi test edin lütfen. Böyle devam ediyoruz, ilerliyoruz. Şimdi sarı bir noktaya odaklanın. Tamam. Şimdi bu üç nokta arasında hangisine daha fazla odaklandığınızı da göreceksiniz. Ee, bakalım hangisine daha fazla kalabildiniz. Devam ediyoruz. Şimdi zümrüt yeşili bir noktaya odaklanmanızı istiyorum. Tamam. Ee, yine kendinizi biliyorsunuz burada. Durum, vaziyet ne? Şimdi gelelim. Ee, devam ediyoruz çalışmaya bu arada. Ee, çivit mavisi diyelim ona. Herkes indigo maviyi canlandıramayabilir. Çivit mavisi böyle. Herkes bilir onu. Çok parlak bir mavidir böyle. Çivit mavisine odaklanalım. Tamam. Devam ediyoruz. Siz kendinizi test etmeye devam edin lütfen. Bu renklerde hangisinde daha uzun süre kalabildiniz? En azından çok yakın da olsa, e, fark edersiniz. Devam ediyoruz. Bu kez mor bir ışığa odaklanmanızı istiyorum.
Tamam. Bu sürede doldu. Şimdi son kez. Bu defa bembeyaz, göz kamaştırıcı bir noktaya dikkatinizi verin. Ve bitirelim. Şimdi arkadaşlar bu yedi noktada hangisinde daha uzun süre kalabildiniz? Belki e, pratik yapa yapa hani sona doğru belki dikkatiniz daha bir keskinleşti. Ama kiminiz belki renge daha rahat odaklandı. Bunu bir kere biliyorsunuz şu an. Şimdi sizlerden isteğim gözlerinizi kapatıp hayalinize odaklanmanızı istiyorum. Ve hayalinize odaklanırken iyice hissettiğinizde o anı biraz önce belirlediğiniz yedi renkten birini belirleyin. Yani e, belki hayal ettiğiniz yerde o rengi görmeye çalışın. E, herhangi bir objede e, nasıl isterseniz. Şimdi hayalinize odaklanıyorsunuz ve iyice hissettiğinizde biraz önce uzun süre odaklanabildiğinizi sandığınız veya fark ettiğiniz renge odaklanın. Hemen hayalinizin içinde o rengi bir yerlerde görmeye çalışın. Yine size süre vereceğim bu arada. Şimdi çalışmayı bitiriyoruz arkadaşlar. Aşağı yukarı size kırk saniyeye yakın süre verdim. Şimdi kendinizi test etmenizi istiyorum. kırk saniyede odaklandığınız hayalinizde ne kadar tam anlamıyla tüm duyularınızda kalabildiniz? Şimdi bunu kendinize bir e, istatistik olarak alın Ve çalışmalarınızı bu kırk saniyelik sürede ben ne kadar kırk saniye boyunca dikkatim orada, onun üzerine çalışmanızı istiyorum. Bakın bu hayallerimizi gerçekleştirmek adına atacağımız en büyük adımlardan biri. Eğer çok böyle keskin bir şekilde dikkatinizi verip o anı hissedebiliyorsanız zaten olma haline girmiş olursunuz. Onun için çok önemli diyorum. Bu çalışmayı pratik olarak yapın. Ee, hep söylüyoruz ya, mental prova, mental prova. Provasını yapın, bol bol yapın. Ee, ne kadar süre eğer dikkatinizi verebilme süreniz artıyorsa hayallerinizin gerçekleşmesi de o kadar e, kısa süre alır. Bu tam tamına ters orantılı. E, deneyin derim. Yani odaklanmanın ne kadar önemli olduğunu o zaman göreceksiniz. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Bu arada buradan tekrar bir e, konuyu anons etmek istiyorum. Bizim e, kristal üyelik, yani katıl üyeliğimiz devam ediyor. Bazı arkadaşlarımız e, bu üyelik hakkında soruyor. Geri bildirimlerde görüyorum bunu, yorumlarda görüyorum. E, bizim YouTube kanalımız ana sayfamızda katıl butonu var. E, oraya tıklayın. Oradan YouTube sizi yönlendiriyor. Yani benim kontrol edebildiğim bir durum değil. O üyelikle ilgili sorun yaşayan arkadaşlarım da lütfen YouTube'la, çünkü YouTube sizi yönlendirdiği, yönlendirdiği için oradaki o YouTube işte e, iletişimle e, iletişime geçin. Çünkü inanın benim kontrolümde değil. Ben herhangi bir e, yaptırımda bulunamam. Siz oradan katıla girdiğiniz an zaten sizi üye yapıyor orada. Ve e, istediğiniz kadar kalabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman çıkabiliyorsunuz. E, onu YouTube yönlendiriyor. O konuda da bilgi vermek istedim. Görüşmek dileğiyle.